Kelmange kako kako şukar kelmange kako yandan kelmange kako kako candan kelmange kako Moka kamilo biaveste moka kamilo biaveste me kurbayı tecavleske me harayı tecavleske Uçti kelmange kako kako yandan kelmange kako Şugar kelmange kako kako candan kelmange kako Kelmange kako kako şugar kelmange kako yandan kelmange kako kako candan kelmange kako.
Ferhat nerede Rıza?
Şey, azıcık hastalandı da patron. O yüzden gelemedi şipşak.
Yaz günü hastalandı öyle mi?
Evet, yaz diye ıslak saçla dolaşmış bu. Tabii üşütüp grip olmuş.
Yok öyle. Peki Sultan nerede canım?
Şey Sultan... E,
Dur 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 dur. Ben bir tane yürüteyim. Sakın o da Ferhat'tan grip kapıp hastalanmış olmasın. İkisi de şu anda yorgan döşek uyuyor. Değil mi?
Aa, nereden bildiniz patron? Vallahi tam da dediğiniz gibi oldu. İkisi de yorgan döşek uyuyorlar.
Yok ya.
<laughs> Ya.
Sen beni salak mı zannettin be? Yer miyim ben bu yalanları?
Tabii canım, yer misiniz? Yemezsiniz.
Bana bak Rıza. Müşteri buraya Ferhat'ı dinlemeye, Sultan'ı izlemeye geliyor. Beter Ali'yi değil. En kısa zamanda ikisini de burada görmek istiyorum. Yoksa hepinizi işten kovarım.
Tamam.
Kovarım.
Tamam patron.
Kovarım.
Tamam patron. Bittik biz, bittik.
Anam, kayıt dışı bir sipali. Kimse görmeden şunu cebe indire gandi edeyim. Tut anam şunu sen. Ay! A anam ne oluyor? Popom ıslandı. Ben neyin üstüne oturdum?
Kız oynak bu ne?
Kına.
Kına mı? Kız altıma niye koydun kınayı?
Bir tarafına yakarsın diye canım.
Ha.
Aa.
Sultan'dan Ferhat'ı ayırıp Ferhat'ı alkolik yaptı ya. Artık keyfinden kına yakarsın diye düşündük be pembe. <laughs>
Gerçi yakmana gerek kalmadı. Oturunca yakmış oldu zaten. <laughs>
Anam kına öyle yakılmaz, akına böyle yakılır ha. Ha. Tut ulan şunu. Udumu ver.